Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kurban Bayramımızı kutluyor P U B G Mobile. Bunun içinde bize birkaç tane kod vermiş. Bu kodlarla işte iPhone kazanma şansınız var sözde. Ama bu kodlarla genelde hep boş hesaplara ya da Araplara gidiyor telefonlar. Kozmikka, bunların başına bayram yazıyoruz büyük harflerle. Bütün hepsini vereceğim kodların açıklama kısmında. Oradan alabilirsiniz eğer bulmadıysanız daha önce. Böyle sırayla işte Barış G'yi sağdaki listeyi doldurunca e, bir tane malzeme kuponu veriyor size hediye olarak. Ve çekiliş işte soldaki hediyelerden de şansınıza ne çıkarsa, genelde araba çıkıyor, elbise çıkıyor. Hani çay da çıksa olur, popülerlik atarız birbirimize. Ama maalesef işte sadece boş şeyler çıkıyor. Süreli elbiseler, araçlar, kaplamalar. Bunları da bozdum zaten, parçaladım. Bütün YouTuber'ların neredeyse hepsi var fakat bir kişi yok. Neden? Yani P U B G Ersin Yekin'i herhalde hiç iplemiyor. Ersin Yekin'in burada pek işi yok. Sebebini bilmiyorum. Yani Ersin mi katılmıyor? Ersin katılmadığı için mi yer vermiyorlar, yoksa gerçekten Ersin'i mi istemiyorlar, anlamadım. Ersin efendi bir adam. Seviyorum yani. Hiç küfür etmiyor. Efendi. Efendi her zaman kazanır arkadaşlar. Diğer YouTuber'lara bir şey demeyeceğim ama bunların içinde en adam gibi olan o. İşte bu şekilde arkadaşlar, bunları yapıştırıyorsunuz kodları ve size artık ödüller veriyor. Vural Üzül çay verdi bana sağ olsun. Tek çay veren o. Bu şekilde arkadaşlar, bütün kodları tekrardan söylüyorum. Açıklama kısmına yazacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve şimdiden Kurban Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Allah hayırlarınızı kabul etsin.